Dünyevi bir lezzette çok elem var. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur, hayatın lezzetini kaçırır. Yine bir yerde ifade ediyor. Ben 73 yaşımda binlerce tecrübeler neticesinde kat'i kanaatim gelmiş ki hakiki zevk, elemsiz lezzet, kedersiz sevinç, hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi bir lezzette çok elem var. Şu dünyada elemi olmayan bir lezzet gösterebilir misiniz? Evet, çocuk sevgisi çok tatlı bir nimettir, lezzeti vardır ama elemi de var. Büyütmesi var, değil mi? Nafakasını temin etmesi var, onunla alakadar olmak var, altını değiştirmek var, gece ağlaması var, uykuları bölmesi var. Evet, bir lezzet var ama birçok da neyi var? Elemi var. Kavuşmak çok büyük bir lezzet ama ayrılmaktaki o elem kavuşmaktaki lezzetine yapıyor, tarumar ediyor. Yani bazı zatlar çok sevdiği kişileri görmek istememişler. Çünkü biliyorlar ki görsek evet bir lezzet ama ayrılmaya belki kalbim kaldırmayabilir. Yani görüşmeyi ahirete ertelemişler. Çünkü orada ayrılmak yok. Ne kadar güzel olan ne varsa, aşık olduğumuz, meftun olduğumuz, peşinden koştuğumuz, bağlandığımız, vazgeçemediğimiz, uğruna her şeyini feda ettiğimiz ne varsa ama ne varsa hepsi Cenab-ı Hakk'ın Cemal isminin bir gölgesinin gölgesi hükmünde.